습니다.
Merhaba arkadaşlar, ben Lilith. Bugün başka bir korku hikayesiyle tekrar karşınızdayız. Bu hikaye diğerlerinden biraz farklı. İlk olarak sizlere hikayeyi anlatacağım ve sonra bu hikayenin gerçek bir olay mı yoksa bir kurgudan mı ibaret onu açıklayacağım. Şimdi patlamış mısırlarınız ve battaniyeleriniz hazırsa hikayeye geçelim.
이게 떡집에서 산 떡이라서 너무 맛있어요. 면.
bin dokuz yüz seksen üç yazında Minneapolis, Minnesota yakınlarında sakin bir kasabada polis, küçük bir çiftlik evinde ağır bir şekilde yanmış bir kadın cesedi buldu. Tuhaf yanı ise cesetin fırının içinde bulunmasıydı. Sadece bu da değil, mutfakta fırının karşısında tripoda yerleştirilmiş bir de kamera bulundu. Ancak polis kamerayı kontrol ettiğinde içinde herhangi bir görüntü çekildiğine dair bir kaset bulamadı. Polis bu olayı bir cinayet olarak nitelendirmiş olsa da daha sonra evin yakınlarındaki kuyunun dibinde gizemli bir kaset buldu. Kaset aşırı derecede yıpranmış durumda olmasına rağmen polis kasetin içindeki görüntüleri kurtarabildi. Kamera görüntülerindeki kadın kamerayı fırına görecek şekilde konumlandırdıktan sonra fırını çalıştırdı ve içine girdi.
젓가락으로 먹어야 될
Videonun sekizinci dakikasına kadar fırının şiddetli bir şekilde sallandığı görülüyordu. Geri kalan kırk beş dakika boyunca ise fırından yoğun siyah dumanlar yayılıyordu. Ta ki kameranın pili bitene kadar. Polis bu görüntülerden sonra halkı tedirgin etmemek için hiçbir açıklamada bulunmadı. Hatta bulunan kaset bile bir sır olarak saklandı. Polis kuyuya kaseti kimin attığını da maalesef tespit edemedi.
이번에 양념치킨 먹어볼게요.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu gerçek bir hikaye mi yoksa sadece bir kurgu mu? Creepypasta nokta com gibi sitelerde bazı yorumlara bakarsanız bu onlara göre bir kurgu. Ancak bu gerçek bir hikayeye dayanmaktadır. Bu olay bin dokuz yüz altmış yılının Aralık ayında Hilkka Saarinen'in öldürüldüğü fırın cinayeti olarak bilinir. Finlandiya'nın en çok bilinen cinayet vakalarından biridir ve katil hiçbir zaman bulunamamıştır. Hilkka Saarinen en son Aralık bin dokuz yüz altmışta görüldü. Hilkka kocası Ponti Fransa'ya birlikte büyük babası ve büyük annesinden miras kalan eski büyük ahşap bir evde yaşıyordu. Çiftin beş çocuğu vardı. Çocuklar aile sorunları ve babalarının şiddet eğilimleri nedeniyle devlet tarafından evlat edinilerek bakıcı evlere yerleştirildi. Çocukların ve köydeki komşuların anlattığına göre Ponti alkollüyken Hilkka'ya karşı aşırı derecede kıskanç ve şiddet yanlısı oluyordu. Ayrıca Hilkka'yı defalarca öldürmekle tehdit etmişti. bin dokuz yüz altmış yılının Noel gününde Hilkka ve Ponti'nin büyük oğlu okul arkadaşlarıyla birlikte daha önce söylediğinden bir gün önce anne ve babasının evine tatil ziyaretine geldi. Çocuklar geldiklerinde ön kapının kilitli olmadığını gördüler. Bu yüzden içeri girdiler.
Bu sırada Ponti mutfaktan çıkıp mutfak kapısını kilitleyerek çocukların yanına geldi ve onlara erken geldikleri için sinirlenmişti.
이제 제가 직접 만든 신전김밥 먹어볼게요.
Oğlu annesinin nerede olduğunu sorduğunda Ponti, Hilka'nın bir yerlere gittiğini ve bir süre gelmeyeceğini söyledi.
치즈가 들어갈까요?
O gece hava karardıktan sonra çocuklar mutfağın ışığının yanmadığını fark ettiler. Ponti onlara lambanın patladığını söyledi ama oldukça gergin görünüyordu. Ayrıca çocuklar yıllardır kullanılmayan büyük fırının üzerine birikmiş olan çeşitli ıvır zıvırların yere atılmış olduğunu fark ettiler. Ponti onlara mutfakta temizlik yaptığını söyledi ama ellerinin üstündeki yaralar oğlunun dikkatini çekmişti. Oğlu evdeki tuhaf durumlara çok fazla aldırmadı. Ama ne yazık ki o günden sonra annesini bir daha göremedi. Yıllar geçtikçe oğlu ara sıra evi ziyaret ediyor, birkaç gün kalıp geri gidiyordu. Zaman geçtikçe çocuk annesinin artık hayatta olmadığından şüphelenmeye başladı. Oğlu evi ve çevresini defalarca inceledi. Ama fırın ortalarda yoktu ve annesine dair hiçbir ipucu bulamadı. Sonunda bin dokuz yüz altmış altıda oğlu polise bir mektup gönderdi. Babamın annemin kaybolması hakkında bana söylediğinden daha fazla şey bildiğinden şüpheleniyorum. Evimizdeki fırın sekiz yıldır hiç kullanılmamıştı. Babam mutfak karanlık olmasına rağmen karanlıkta mutfakta temizlik yapıyordu. Ama fırını kullanmış olduğu açık bir şekilde belirgindi. Fırının incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Babam her şeyi yapmış olabilir. Ne yazık ki polis mektubu dikkate almadı. Daha sonra oğlu bir derginin Mayıs bin dokuz yüz altmış yedi sayısında babasının annesini öldürdüğünden şüphelendiğine dair bir makale yazdı. Bunun üzerine babası ona işine karışmaması gerektiğini söyledi. Oğlunun çabaları sonuçsuz kalmıştı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında, yani Hilka'nın kaybolmasından tam on iki yıl sonra eski çözülmemiş vakaların araştırılması için yeni emirler gelmiş, eski dosyalar tekrar soruşturmaya açılmıştı. Bundan dolayı Hilka'nın kayboluşuyla alakalı oğluyla yeniden irtibata geçildi. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş ikide yetkililer ailenin fırını incelemek için eve geldiler. Fırını bir metre derinliğe gömülmüş bir halde buldular ve kumu kazdıkça içinden mumyalanmış bir kadın başı çıktı. Biraz daha kazdıktan sonra bir ayak ve sonunda cesedin tamamını buldular. En büyük oğlu cesedin annesi Hilkka Saarinen'e ait olduğunu teşhis etti. Bu düzeyde kanıtlara rağmen yerel mahkeme Ponti'nin Hilka'nın ölümüne kasten neden olmadığını belirtti. Ponti ağır saldırı suçundan sekiz yıl hapse mahkum edildi. Ancak sadece bir yıl hapiste kaldı. Çünkü yüksek mahkeme Hilka'nın ölüm nedeninin ve şeklini bilinmediğinden dolayı ceza süresini indirdi. Bu olaydan sonra Ponti evine geri döndü ve bir Ağustos bin dokuz yüz seksen altıdaki vefatına kadar orada yalnız yaşadı.
너무 매워요.
Buna rağmen bu olayı bir gizem haline getiren bir soru var.
Hilka'yı kocası mı öldürdü? Yoksa aslında kocası masum muydu? Ya da tıpkı Creepypasta hikayesinde olduğu gibi Hilka bunu kendi kendine mi yaptı? Sanırım bunu asla bilemeyeceğiz.